Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Ekonomi Patronu'nasınız. Biraz geç bir video oldu, o yüzden kusura bakmayın. E, fakat bu videoyu çekeyim dedim çünkü beklentilerle alakalı, risklerle alakalı ve nereye gideceğiyle alakalı Alfa Solar'ın halka, halka arzıyla alakalı bir video. Biliyorsunuz ki biz Alfa Solar'la ilgili bir video çekmiştik YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda videoyu çektikten sonra gerçekten videomuz inanılmaz güzel izlendi. Ee, ne kadar izlendi? Yani yüz on beş binde en son benim bildiğim. Ee, şu ana kadar çekti, çekip, çektiğimiz ve en çok izlenen videolardan biri oldu. Halka arz videolardan biri oldu. İkinci Smart G geliyor demişiz zaten buna. Alfa Solar yüz on beş bin görüntüleme, inanılır gibi değil. Ee, YouTube'da hiçbir video Alfa Solar'la video bu kadar izlenmedi. Bizimki epey izlendi. Demek ki millet de inanmış, ikinci Smart G e, olduğuna inanmış ve korkunç bir talep var. Şimdi tabii ki Smart G ile ve Gesan'la e, bunu kıyaslıyorlar arkadaşlar. Baktığımız zaman enerji sektöründe Smart G şu an F K'sı en yüksek üçüncü enerji hissesi, otuz milyar piyasa değeri var. otuz milyar piyasa değeri var. Gerçekten çok büyük bir piyasa değeri. Enerjisa'nın piyasa değerine yetişmiş. Alarko'nun piyasa değerine yetişmiş. Fakat onların o kadar varlığı var zaten. Ee, bunun bu kadar varlığı yok fakat yatırımlarıyla, beklentileriyle otuz milyar. Bu arada Smart G ile ilgili yeni bir kap geldi. Milyonlarca dolarlık bir iş aldı. Ee, o tavanı kaldırabilir mi? Bence kaldırması gerekir. Bu da bir bilgi olsun. İnşallah öyle olur. Smart G otuz milyar piyasa değerine erişti arkadaşlar. En son tavan kapatmış. Gördüğünüz gibi piyasa değerine baktığımız zaman Smart G otuz milyar piyasa değeri, F K yüz elli sekiz, P D D'de kırk altı, F D F olarak yüz elli üç. E, Alfa Solar'ın piyasa değeri beş milyar. Yani şu an Smart G'nin altı kat daha düşüğü bir piyasa değerine sahip. F K'sı otuz bir, Smart'ın yüz elli bir, beş kat daha düşük F K'sı şu an ona göre. Tabii o kadar piyasa değerine erişecek mi göreceğiz. E, P D D'de kırk altı, Alfa Solar'ın yirmi altı, bu yarı fiyat, yarı yarıya. otuz, e, Smart G'nin yüz elli üç, bu da yine beş kat F D F. Yani şu an Smart G'ye göre değerler açısından beş kat daha geride. Bakın ucuz demiyorum, geride diyorum. Bilerek bu tabiri kullanıyorum. Çünkü ucuz değil. Bence ucuz değil. Alfa Solar tabii, e, yüz yirmi beş lirayı gördü. sekizinci tavanı gördü. Yani bu kadar, e, çok oransal olup da sekiz on tavan giden nadir arzlardan biri oldu. En son benim bildiğim T R ilaç böyleydi. Ha, tabii onu kurumsallar sürdü. Fakat bunu kurumsallar değil, K Y sürüyor. Lotu da az olduğu için bakın kırk altı milyon gibi çok komik ve az bir sermaye. Sadece yüzde yirmi halka açık. Birazdan bakacağız ona. Yani dokuz milyon civarı bir halka açıklığı var. E, dört lira. Tabii ki değerler açısından baktığımızda temel analiz açısından Sm-, e, Alfa Solar mükemmel. Tabii bir de Gesan var. Gesan'a da baktığımızda Gesan'la kıyaslayalım. E, yirmi sekiz milyar piyasa değeri var. Alfa'nın şu an beş milyar var. Demek ki buna Gesan'a göre de altı kat daha düşük değerlere sahip. F K'sı elli dört, P D D'de yirmi üç. Bu Gesan yine Smart G'ye göre biraz daha, e, F K ve P D D'de daha geride.
üç yüz yirmi milyon dönem karı elde etmiş falan filan. Geçelim bunları. Şimdi Alfa Solar e, baktığımızda öz sermaye karlı yüzde yüz altmış altı, korkunç bir öz sermaye karına sahip. Fakat bu sürdürülebilir mi? Önemli olan sürdürülebilir olması. Bu ikinci çeyrek, daha üçüncü çeyrek bilanço gelmemiş. E, bu sürdürülebilirse çok iyi. Bakın dokuz milyondan yüz otuz sekiz milyon e, net dönem karı elde etmiş. Mükemmel bir dönem karı. Önemli olan dediğim gibi bunun sürdürülebilir olması. yüzde bin üç yüz dönem karı artışı, yüzde yedi yüz kırk bir FAVÖK artışı, yüzde yedi yüz dört FAVÖK, e, brüt kar, yüzde dört yüz beş satışlar artışı, dönem varlıklar yüzde yüz, e, öz kaynaklar yüzde yüz artmış arkadaşlar. Tabi daha buraya e, halka arzdan gelen para da girmemesine rağmen, bakın halka arzdan gelen para daha girmedi ve son çeyrek bilanço gelmedi. E, buna rağmen öz sermayesi yüzde yüz artmış, iki yüz milyon olmuş. Tabii e, burada Alfa Solar'ı anlatacak değiliz. Zaten ben bunu anlattım. O videomda detaylı izleyebilirsiniz. Şimdi biraz tabii bu çılgınlık ne olacak? Biraz takaslara bakalım. Tabii takaslara baktığımızda en son e, K Y'nin de yavaş yavaş sattığını görüyoruz. Tabii az da olsa bir satış var. E, Ziraat kırk beş bin lot satmış son gün. Vakıf kırk üç bin, Garanti otuz bin, Yapı Kredi yirmi altı bin, Ak yirmi bir bin, Halk, Gedik, Oyak, Osmanlı, yani K Y'nin biraz sattığını görmüşüz. E, alanlara baktığımızda kurumlar topluyor. Piramit, Deniz, A bir, Info. Yani sadece son gün iki yüz elli binden fazla lot topladı kurumlar. Q N B Yatırım Finansman. E, yirmi altı Kasım'dan, yani o pardon on altı Kasım'dan halka arz edildiğinden beri ne oldu diye bakarsak on altı Kasım'dan bugüne Deniz dört yüz altmış iki bin lot sattı. Vakıf yüz elli bin, Ziraat yüz elli bin, yani üç yüz bin toplam. Yapı Kredi yüz bin, dört yüz bin, Halk yüz bin, beş yüz bin, Garanti yüz bin, altı yüz bin, diğerleri beraber yedi yüz bin. Yani K Y yedi yüz bin lot civarında lot satmış. Zaten yedi milyon lot dağıtıldı. Demek ki K Y'nin yüzde onu, küçük yatırımcının yüzde onu malını kurumsala devretmiş. Fakat yüzde doksanı, bakın burası önemli, yüzde doksanı hala malı tutmaya devam ediyor. Hatta her gün talep gönderiyor fakat bir türlü alamıyor. Kendisine sıra gelmediği için. İki senaryo var. Bu iki senaryodan bahsedeceğim. Ee, dediğimiz gibi K Y'nin yüzde onu satmış, yüzde doksanı sıkı sıkı malına sahip çıkıyor. Aksine her gün talep gönderiyor, alamıyor. Şimdi Alfa Solar'da satanlar, alanlar Piramit, A bir, Info, Gedik, Tacirler, Marbaş. Dikkat edin, hepsi kurumsal. Çünkü bunlarda kolokasyon emirleri var, kolokasyon önceliği var. Bunda ne olduğunu internetten araştırabilirsiniz. Q N B, Mexa toplamda burada baktığınızda üç yüz, altı yüz, e, sekiz yüz, bir, bir, iki yüz, bir, üç yüz, yani bir nokta üç, bir nokta dört milyon civarında kurumlar mal satmış. E, muhtemelen bunlar malı boşaltıp tahtayı bozmak isteyecekler. Her zamanki gibi gördüğümüz şeyler, alıştık. Fakat burada K Y'nin tepkisi çok önemli olacak tabii ki. Bunu hep beraber göreceğiz ne olacak. Şimdi e, yine lotlara baktığımızda bakın dokuz nokta iki milyon lot var değil mi? Burada Deniz e, beş yüz bin lot satmış bile. Bu zaten kurumsal. Kurumsallar Deniz üzerinden katıldı. Zaten Halka arzı da Deniz Yatırım yaptı. Bakın kurumsallar beş yüz bin lot çıkmış. Ee, K Y Ziraat'ten sadece yetmiş bin civarı lot satmış. Bakın dediğimiz gibi yüzde doksanı hala tutuyor. Vakıf sekiz yüz elliden yedi yüz doksan altı çok düşük bir lot satışı. Emeklilik fonları lot çıkmış. yüz binle yakın lot, e, pardon elli bin, elli, e, seksen bin mi oluyor? yedi yüz yetmiş, sekiz yüz otuz. Yani elli altmış bin, evet elli altmış bin emeklilik fonları lot satmış. Garanti, ha bu da K Y ve kurumsal olabilir. Yine buradan da bir elli bin lot çıkmış. Yapı Kredi bir elli bin lot çıkmış. Yatırım fonları bir otuz bin lot. Yatırım fonları da tamamını satmamış malın daha. Info. Ee, burada yine info iki yüz elli bin, yani dört yüz, bakın info mal toplamış, Gedik mal toplamış dedik ya, kurumsala mal toplamış. Yani alt üstü yedi milyon lot civarında lot var. Toplasan yüzle çarpsan yedi yüz milyon, tahta büyüklüğü bir milyar bile etmiyor. Şu an bir milyarın altı zaten düşük. Hatta bana kalırsa beş milyarın bile altı düşük. Yani çok az lot olduğu için kurumsalların elinde demek ki bir nokta dört milyon, yedi yüz de buradan olsa iki buçuk, e, yedi yüz bölü dört de burası üç milyon. Yani demek ki kurumsal elinde üç milyona yakın lot var. altı milyon iki yüz bin lot da K Y'nin elinde. Yani K Y kurumsaldan daha güçlü bir konumda şu an. Fakat kurumsal, e, tabii, e, blok blok mal sattığında, e, önemli olan bunun nasıl karşılanacağı. Bunu kurumsallar mı karşılayacak, K Y mi karşılayacak? E, ya Yeotek gibi olur birinci senaryo, az lot Yeotek gibi olur. Yani K Y kurumsal satar, fonlar satar. K Y elindeki malı satmaz, panik olmaz. Tam aksine, e, geldikçe ekler, geldikçe ekler ve malı alıp, e, kendi yukarı götürebilir. Bunu Yeotek'te yaptı. Tabii Yeotek çok küçük bir tahtaydı. Ya da ikinci senaryo K Y panik olur. Kurumsal, e, K Y'ye, e, elindeki malı satar, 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 satar. Hisseyi indirir. Yani belki eksiye, belki tabana götürür. Bir şeyler yapar. E, sonra bir süre mal dinlenir. Belki de iyice aşağı iner. Alım yerlerine gelir. Ondan sonra da E, tabii ki şirketin gidişatına göre, e, şekillenir. Belki de yeniden, e, yön yukarı olabilir. Tabii bunların hepsi senaryolardır. Buradaki şey nedir? K Y'nin tepkisidir. Buradaki kırılım noktası K Y'nin tepkisidir. Çok az lot var. Sıkıntı burada. Lotun çok az olması. O yüzden ben bu halka arzdan bir bedelsiz zaten beklerim. Şimdiden yüz liraları geçti. Zaten ben yüz liradan önce alım fırsatı vereceğini düşünmüyordum. Yine de öyle oldu. Ee, bakalım yarın pazartesi, daha doğrusu bugün pazartesi video çekildiği gün yoluna devam edip etmeyeceğini hep beraber göreceğiz. Dediğimiz gibi ya panik olacaklar, tahtayı bozacaklar ya da tam tersi malına sahip çıkacaklar, satmayacaklar. Zaten K Y fazla mal alamadı ki. Yani yirmi lot aldı, otuz lot aldı, elli lot aldı. Hani hepsi zarar olsa ne olur diye düşünenler de olacaktır. Tor-, çorbacılar hani karımı alayım çıkayım, sonra alttan alırım ya da, e, bu bana yeter, karımı kurtarayım gibi düşüncelere dalanlar da olacaktır. Alfa Solar her ihtimalde, her halükarda eğer bir Smart G olacaksa bugün ya da Gesan olacaksa bugün bu değerlerden beş altı kat ucuzdur.
Düşük, ucuz değildi pardon, düşüktür fiyatı. Fakat bunun olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Hiçbir zaman hiçbir hisse uzaya kadar gitmez ve hiçbir zaman hiçbir hisse de sürekli aşağıda inmez. Bunu unutmamak lazım. Evet, şüphesiz ki Alfa Solar'ı çok beğeniyorum. Çok güçlü, çok güzel işleri var. Çok fazla hikayesi var. Çok fazla yatırımı var. Fakat daha yeni arz, yeni başladı. Öyle ki Deniz Yatırım geri alım için bile kullanmadı. Günlerce sekiz gündür atıyor. Geri alım için kullanmıyor bir elindeki lotu. Demek ki ihtiyaç bile e, duymuyor arkadaşlar. Buna ihtiyaç bile duymamış. İleride nasıl aksiyonlar gelecek? Zaten bir sene boyunca bedelli sermaye aktarım yapmaması gerekir. Bedelsiz yaparsa olur çünkü çok yüksek bedelsiz potansiyeline sahip olan şirketlerden olabilir. Çünkü çok az sermayesi var. Dediğimiz gibi sadece dokuz milyon lot, yedi milyon K Y'nin elinde tahta büyüklüğü toplasan hani iki yüz lira bile olsa ne oluyor? bir nokta dört milyar oluyor. Öyle çok büyük bir tahta büyüklüğü yok. Bu yüzden zaten gidiyor. Lot az olduğu için, K Y alamadığı için. Dediğimiz gibi burada kırılım noktası K Y'nin tepkisi olacaktır. Ee, kanalımıza abone olmayı olun. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Anlatmaya ve aktarmaya bilgilerimizi size devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.